Ünlü komedyen Yasemin Sakallıoğlu hakkında çıkan hamilelik iddialarına sosyal medya hesabından esprili bir yanıt verdi. Takipçilerinin sık sık yönelttiği "Ne zaman anne olacaksın" sorularına mizahi üslubuyla karşılık veren Sakallıoğlu, sosyal medyada bir takipçisinin "sanki bebiş güzelliği gelmiş canım" yorumuna "Arkadaşlar, bakın size söz veriyorum, eğer hamile kalırsam dakikasında size söyleyeceğim. Bu aralar başka şeylere gebeyim" dedi. Kısa sürede gündem olan bu paylaşım takipçilerinden büyük ilgi gördü. Daha önce yaptığı açıklamalarda annelik konusundaki toplumsal baskılara da değinen Sakallıoğlu, kadınlara sürekli bu soruların yöneltilmesini garip bulduğunu dile getirmişti. "Herkesin hayat planı farklı. Ben şu an yaptığım işlere odaklanıyorum. Eğer bir gün anne olursam bunu büyük bir mutlulukla paylaşırım" ifadelerini kullanan oyuncu, gelen yorumlara mizahi üslubuyla yanıt vermeye devam ediyor. Takipçileri de onun bu rahat ve doğal tavrını samimi bularak destekliyor. Sosyal medyada enerjik ve içten paylaşımlarıyla dikkat çeken Yasemin Sakallıoğlu, sahne performanslarında olduğu kadar günlük yaşantısında da neşesini koruyor. Eğlenceli tarzıyla geniş bir kitleye hitap eden başarılı komedyen, takipçileriyle güçlü bir bağ kurmaya devam ediyor.